Peygamber Efendimizin kaç tane amcası vardır?
Bilmiyorum kankacığım, ben ateistim.
Siz misiniz?
Evet.
Efendimizin kaç tane amcası vardır?
Ha, bunlar yok. <laughs> Yok.
Peygamber Efendimizin kaç tane amcası vardır?
Ben biliyorum, şu anda heyecan <laughs> yaptım. Kur'an falan biliyorum. Teşekkür ederim.
Hazreti Muhammed'in kaç tane amcası vardır?
4.
Yok.
2.
Yok.
3.
Daha fazla.
Fazlasını bilmiyorum.
Peki Hazreti Muhammed'in kaç tane amcası vardır?
Bilmiyorum.
Tahmin edin.
Bir tane.
İsmi ne? Bir tane değil ama o bir tane dediğiniz kişinin ismi ne?
Abdullah.
Abdullah.
Abdullah babası.
Babasıydı. Peygamber Efendimizin kaç tane amcası vardır?
Ben bir tane biliyorum.
Kimi biliyorsun?
Ya aklım biraz gitti.
He, tamam abi. Peygamber Efendimizin kaç tane amcası vardır?
Yaş 70 olunca iş bitmiş hesabına geliyor. Amcalar, dayılar, teyzeler unutuluyor.
Peki Hazreti Muhammed'in kaç tane amcası vardır?
Ay onu bilemeyeceğim. Allah hiç onu bilemeyeceğim.
Peki Hazreti Muhammed'in kaç tane amcası vardır?
İki tane mi, üç tane mi ne? Emin değilim ama.
Daha fazla.
Bilemiyorum yani.
Hazreti Muhammed'in kaç tane amcası vardır?
Hiç bilmiyorum. 3. Kaç?
Daha fazla.
5. 10.
Peygamber Efendimizin kaç tane amcası vardır?
3'tü galiba yanılmıyorsam. Kaç tane?
Daha fazla.
10.
Kaç tane amcası vardır?
Ebu Talip var. Ebu Cehil var. İki mi?
Yok, daha fazla.
Daha fazla. Ebu Talip, Ebu... Abi bir anda sordun şimdi.
Hatırlayabilirsin, düşünebilirsin, sıkıntı yok.
Abi yani hatırladığım kadarıyla iki var. Ebu Talip ve Ebu Cehil. Başka var mıydı? Ebu Leheb. Evet, Ebu Leheb vardı. Ha, Abdülmuttalip vardı. Abdülmuttalip vardı. Dört. Abi hatırladığım bu kadar ya. Bu kadar hatırlıyorum şu an.
Abbas da vardı.
Ha, Abbas. Evet, Abbas'ı da biliyorum bu arada. Beş.
Toplam 10 tane var.